beş yüz bin liraya kadar Alfa Romeo Giulietta. İlk aracımız iki bin on bir model bir dört Multi-Air manuel araç dört yüz doksan dört bin beş yüz lira ve yüz doksan beş bin kilometrede yüz yetmiş beygir ile listedeki en güçlüsü ama hasar durumu en kötüsü. üç değişen ve altı boyalı parça. İkinci aracımız iki bin on bir model bir dört Multi-Air manuel araç dört yüz doksan sekiz bin lira ve iki yüz on üç bin kilometrede. İlk ilanla aynı güçlü motora sahip ama on yedi bin kilometre daha yüksek ve üç bin beş yüz lira daha pahalı. Kaportası tavan hariç boyalı ve bagaj kapağı değişen. Üçüncü aracımız iki bin on iki model bir altı C D T I dizel manuel araç dört yüz doksan dokuz bin yedi yüz elli lira ve yüz seksen beş bin kilometrede listenin en yeni model yılına ve en düşük kilometreye sahip. Ayrıca cam tavan ve kırmızı deri koltuk gibi çok istenen donanımları var. Ancak motoru yüz beş beygir ile en güçsüz olanı, hasarı ise üç değişen ve beş boya. Bu üç ilanı karşılaştırınca dizel ekonomisi ve üst düzey donanım kombinasyonuyla üçüncü ilan ağır hasar riskine rağmen kazanan oluyor. Siz olsanız hangi aracı tercih ederdiniz yorumlarda yazın ve ekspertiz yaptırmadan asla araç almayın. Her gün daha fazla ilandan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın.